Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors'u tekrardan yeni güncellemesiyle birlikte bitireceğiz. Yeni güncellemede tonla şey değişmiş, bunlara sizlerle bakacağız. Hatta bu videoda Crucifix'i kullandık. Figürü canlı canlı yaktık.
Seslere bak lan.
Oha! Ve yeni eklenen veya değişen bir sürü şey gördük. Tepkilerimi görmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi videoya geçelim.
<laughs>
Şimdi abi inşallah oyunu bitirebiliriz. Bu arada figürden sonra shop geliyor, biliyorsunuzdur inşallah. Spoiler vermeyeyim şimdi.
Bir şopu.
Orada haç falan var değil mi?
Şop ne lan?
Mete, Mete bilmiyor. Mete görecek. Mete oyuna fena şeyler eklenmiş. Bu arada arkadaşlar oyunda son sahneyi hala bilmiyorum. Spoiler yememeye çalışıyorum hala. Ama son sahne değişmiş, onu öğrendim. Ama son sahne nasıl bilmiyorum. Hiç izlemedim. Lütfen spoiler da vermeyin bu arada.
Birimiz çakmak alsın bak. Birimiz kesinlikle çakmak alsın. Çok karanlık oda çıkıyor.
Ben çakmak ve maymuncuk alıyorum.
Vitamin aldım ben, vitamin aldım.
Bekle, ben el feneri maymuncuk aldım.
Ben almadım. Bir tane boşuna
Kalıyorum o zaman.
El feneri ve maymuncuk aldım.
Ben vitamin aldım.
Tamam.
Tamam. Bir de maymuncuk, tamam. Otel.
Maymuncuk.
Tamam, es şekilde şuradan anahtarları, paraları alıyoruz. Paraları alıyorum çünkü figürden sonra çok lazım olacak bu paralar.
Açıyorum abi. Hayatta açmayın. Ekranıma örümcek.
Ee, eyvallah. Aa bakın bu fragmandaki gözüken şeydi. Bak burada şey portresi vardı lan. Burada bir tane fanmade karakterin portresi vardı, yok. Ya oğlum kandırmışlar bizi ya.
Sandık var bu arada. Sandığı niye alamıyoruz ya?
Bu arada Skeleton Key'e ihtiyacımız olacak. Skeleton Key için arayın, her yere bakın.
Evet evet onlarla açıyoruz.
Her yere bakın abi.
Onlarla açıyoruz. Bu arada paralarınız kaç? Yani oyun paranız. Üstte yazan var ya.
iki yüz otuz dokuz.
üç yüz on üç. Birimiz haç alsın da ben alayım.
Bu arada Crucifix'i ben alacağım çünkü videodayım. Videoya göstermem lazım.
Nerede lan? Buldunuz mu?
Crucifix'i bu arada figüre karşı kullanmayı deneyeceğim. Aa bakın abi burada bir oda var. Bakın gelin bir. Sadece maymunlukla açılabilen bir oda var. Nerede? Aa dur bakın buralarda zaten para çıkıyor beleş. Tam dur ama bak şurada anahtarla açılan bir oda var.
Ben aldım. Ben aldım.
Herhalde şuraydı. Evet. Ha yok lan. Bu arada çakmak var burada, isteyen alsın.
Ben aldım.
Ben alayım.
Ben aldım ben.
Aldı Ata.
Ha burada.
Bu arada anahtarla açılan bir oda vardı ama.
Ha şu şey var. Vitamin
Bu arada nedense anahtarla açılan odayı bulamadım. Bu arada kim hasar aldı lan? Yara bandı çıktı.
Ben para arıyorum.
Burada değil mi oğlum? Nerede? Ne oldu? Bu ne? Burası niye parlıyor ben?
Bu arada oda adlarını hatırlayın abi. Dupe gelebilir. on birdeyiz.
on. Bu ondayız şu an. on bir.
on birdeyiz.
on.
Aga ondayız da on bire
On bire gideceğiz.
on bire geleceğiz.
gireceğiz. on bire gireceğiz işte. on biri hatırlayın. Niye onu hatırlıyorsunuz? Zaten dupe gelmedi. Aga ya illa...
Ha tamam, Vent'in oradaymış oğlum.
Ara sıra çok yakında direkt girişte oluyor da.
Aga biz Floor iki istiyoruz. Adamlar şey getirmiş. Hotel Plus getirmiş ya. Ananı Screech geldi.
<laughs> Bana gelmedi. Ben insan değilim.
Hoca flashlight'ı ne yapmışlar ya? Çok güzel olmuş.
Gerçi Dupe, bu arada Dupe figürden sonra geliyordu gerçi ya galiba.
on ikideyiz. on üç. on üçteyiz değil mi?
Ha anahtarı direkt buldum ben.
Dupe figürden sonra gelmişti bana, artık bilmiyorum.
Fragmanda gerçi yirmide gelmişti.
Bu arada şu an figür gelebilir.
Şey, e, ben
Aynen aga, figür gelebilir.
Bu arada figür artık ışık kapanırsa geliyor. Işık kapanıyor böyle.
Figür.
Aynen.
Aç.
Aynen aga, figür geliyor.
Geliyor bu arada.
Aynen.
Görürsünüz.
Aga şizofren misin nesin?
Görürsünüz.
Abi bu Doors'ta şey diyor. Doors'ta diyor şey diyor. Kapı açınca rastgele kapı açınca geliyor falan diyor, bir şeyler diyor. Ha sonra gözlüklü bir tane Seek var diyor.
Ha geliyor.
Geliyor mu lan?
Chamoy Seek mi ne öyle bir şey varmış. Ben anlamadım, garip şeyler diyor. Bu arada taba basınca settings açılıyor lan.
Geliyor geliyor.
Ha, geldi.
Hide geliyor bu arada lan.
Bak ışık kapanıp açıldı da geldi.
Mete sen niye?
Ama şeyler de titredi.
Sen nasıl öldün?
Kim öldü?
Haydi beni dolapta yaptı, ben Rush'ı öldüm.
E yüz yıl neden bekledin?
Oğlum neden o kadar neden o kadar erkenden bekledin oğlum?
Kaçtayız bu arada?
Oğlum ben revive'ım var. Bekle dur. Video için harcayabilirim. Dur.
Robux ver. Kaç Robux?
Revive'ım var. Oğlum lan benim revive'ım var.
Oğlum benim şeyim bitiyor ya. Gel.
Neredesiniz lan? Beni kaç?
Nerede? Burada. Açtım.
Şu an yirmideyim. Niye ben tekim?
Lan Mete sen geri gidiyorsun.
Yo yirmi birdeyim şu an.
Lan oğlum ne oluyor, siz neredesiniz?
Bizi glitch yiyeceğiz. Oğlum bizi bekle, glitch yiyeceğiz.
Harbiden glitch yiyeceğiz. Oğlum nereye gittin
Daha gitmiş.
Ben yirmi ikideyim oğlum.
glitch? Oğlum glitch yiyeceğiz.
Biz gittik. Kuyu sen glitch yiyebilirsin. Ha, tamam geldi.
Ne Seek gelmiyor değil mi? Gözler gelmedi.
Yok gelmedi de.
Benim çakmam var. Biraz çakmak kullanayım. Pili bitiyor çünkü falan.
Aa geliyor.
Rush geliyor Mete, bak dikkatli gir.
Evet Rush geliyor. Dur şu an yakın değil. Aynen abi yakın değil Allah'ım. Aa.
Ya saklanamadım ya.
Tamam cici. Oğlum niye dolabın önünde beklemedin sen?
Ya. Neyse ben senin şeyini alayım abi.
Abi ben anlamıyorum sizi ya.
Neyse benim neyse benim de revive'ım var.
Benim tek benim yok.
Ben ölürsem Robux'a canlanırım.
Ben de.
Ya siz neredesiniz?
İstersen tabii. Sige geliyoruz.
Galiba ben glitch
Kuzey figür gelebilir. Dikkat et. Göz çıktı.
<laughs> Mete figür gelecek.
Figür gelebilir.
Aa Bob. Bob.
Aga Altay
Void yedim.
Bob geliyor aga.
Altay asıyoruz. Aga <laughs> figür.
Bu arada rush gelmiyor ha.
Ha Bob geliyor işte.
Saklanmanıza gerek yok. Rush gelmiyor.
Aga düğüp gelecek aga. Dikkatli olun. Aa!
Kuzey selfie çekinsene selfie.
Aa! Aa baba!
<laughs> Kuzey selfie çekinelim gel.
Selfie çekineceğim.
Geleceğim dur dur dur.
Siz gel. Commander git oraya. Commander sen selfie de ola.
<laughs> Falandır.
Sen selfie de olamazsın Commander. Biz burada selfie çekineceğiz.
Evet abi benim Seek'te hiç anım olmadı. Ben neredeyim? Ben yokum.
Lan bu ne?
Ha, ben oradayım. <laughs> Floppa.
<laughs> Çektim ben.
Koş. Koş. Bu arada Seek animasyonu da değişti. Evet çok güzel olmuş abi.
Sağ mı sol mu?
Bilmiyorum orta.
Tamam.
Orta.
Sonra
Lan ne bileyim ben. S- sağ.
Sağ
sol sağ sağ.
Bu, bu arada sanki direkt dibimde vitamin içesim geliyor.
sağ.
O kadar ya yüksekten geliyor ki ses de.
Bayağı uzak şu anda benim için ya.
Lan bayağı uzakmış oğlum bu. Dibimden geliyordu sesler.
<laughs> Ne anca geldi. Jack var.
Kuzey gel gel. Kuzey bak tablo var. Kuzey bak tablo var.
Evet Jack, Jack değil mi bu Jack?
Evet, Kaptan Jack. Lan Kaptan.
Kaptan Jack bak.
Kaptan Jack.
Oğlum şey lan bu. Bir tane YouTuber'a gönderme. Kaptan Jack diye bir YouTuber var.
Evet bu. Evet lan. Doğru. Oley be. Timothy çıkmadı.
Kuzey Seyit geliyor, saklan.
Hadi Jack geliyor Mete.
Evet.
Aa baba.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs>
Timothy geliyor, saklanın.
Bir şey söyleyeceğim, hala video çekiyor muyuz?
Bu ne yargı.
Arkadaşlar Rush geliyor, koşmaya hazırlanın vitamin için.
Rush geliyor.
<laughs>
Aynen Rush zaten çok yavaş hani.
Beyler vitaminlerinizi için, figür var ileride.
Çakma içsem olur mu?
<laughs>
Beyler figür chase yakında geliyor. Bu arada şaka yapıyorum da harbiden figür chase var ileride. Neyse oraları boşver.
Figür chase ne oğlum?
Figür geliyor. Dolaba saklanın.
Ana ne harbiden geliyor.
Rush geliyor. Geliyor mu lan?
Evet.
Geliyor.
E, güzel zaman da geldi. Geldi mi?
Bakın ne güzel zamanda geldi.
Aa gitmiş, ben de az kalsın ölüyordum.
Gel gel, burada koridor var. Screech'e bakın bu arada, kesin Screech vardır.
Allah Allah. Hmm, bakayım neredesin?
Yok.
Yokmuş. Screech geliyor, ben dolaba saklanıyorum.
Aa lockpick. Lockpick.
<laughs>
Lockpick var oğlum, alsın birisi.
<laughs> Tamam gitti. Mete perde geliyor, saklan.
Ya.
Aa, lan bu ne?
Cehennem.
Bekleyin bekleyin, beni bekleyin, açmayın figürü.
Ha.
Figürü açmayın aga.
Arkadaşlar bakın figür yeri de değişmiş, ben çok güzel olmuş bu arada.
Bu arada figürün Naruto hareketleri var, haberiniz olsun.
Mete harbiden bu arada Mete bak şimdi göreceksin, figür Naruto hareketleri yapıyor bak şimdi.
Buraya editle koyarsın Naruto'nun seslerini.
Mete bak bak Naruto. Oy!
Bak bak bak.
Rasengan!
おじいちゃん仙人に会って力をもらったからかな。
<laughs>
Bir anlık cehenneme ışınlandı.
Rasengan!
Animasyonlarını bayağı iyileştirmişler.
Harbi eskiden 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 olduğu yerde koşuyordu.
Evet abi, Allah şükür insana dönmüş hani.
Ayıptır söylemesi ama animasyonları önceden bok gibiydi.
<laughs>
Ayıptır söylemesi ama bok gibiydi yani.
Aga ne yapıyorsun? Figürlü oyun olmaz oğlum, ateşle oynama.
Ya hiç mi yok? Ben niye körüm? Görebiliyor muyum? Bir daha bakayım.
Bro, bro figür geliyor.
Geliyor.
Bekleyin.
Allah Allah Allah.
Ato bu dolap benim vardı.
Dolap geliyor, saklanın. <laughs> Ne diyebilirim?
Ha dolap geliyor.
Baba.
Figür geliyor, su için.
Figür geliyor.
<laughs> Harbi su için. Geliyor mu lan? Gir abi.
Aga tam kağıdı aldım şey.
Tamam.
X'i bulmuşuz, kareyi bulmuşuz, beşgeni de bulmuşuz. İki tane şey bulacağız. Altıgen ve üçgen arıyoruz.
Enes Batur geliyor, saklan.
Aga Enes Batur.
<laughs> Enes Batur geliyor, kitapları bulun, dolaba gitme girin.
Ben yukarı çıkacağım bu arada figür inince, dur.
QuiX geliyor, saklanın. Ha, diss şarkısı da yazsaydın.
Dur.
Aga Enes Batur geliyor.
Gelecek.
Ne yapmam gerek?
Efes Patos geliyor.
Tamam.
Efes Batos.
Figür bende.
Mete ben öldüm ki.
Reis.
Mete Allah Allah razı olsun, bize bir şey yapmıyor.
Aga Efes Patos geliyor Mete.
Ellerini sallıyor. Hmm, ellere bak.
Kaçın bu arada, kaçın, bitecek.
Mete ben üst kattayım şu an.
Aynen abi. Kaçalım. Hiçbir şey olmaz. Öleceğiz zaten.
Aga üçgen ve şey
Biz zaten öleceğiz.
Biz öldük zaten.
lazım ya.
Al öldük.
Tamam. Şimdi bitti bitti, dur. Çıkacak.
Lan niye öldün sen?
Geri zekalı.
Kim öldü?
Adam figürün önünde duruyor.
Oğlum ne oluyor? Ce- Ne oluyor orada? Katliam sesleri geliyor. Bu arada bulduk şifreyi. Şifreyi bulduk.
Ya buldunuz da biz şey cehenneme gittik.
Kuzi nerede? Nerede figür? Figür nerede?
Mete bende şu an kalp atışı oynuyor.
Evet. Robux vereyim mi?
Üst katta şu an. Ver ver.
Emin misin?
Benim Robux'um yok.
otuz Robux.
Oğlum sende zaten bol.
Kuzi nerede figür? Figür nerede?
Verdim abi.
Mete üst katta şu an kalp atışı yapıyorum.
Verdim.
Mete tam güvenli olunca doğacaksın.
Verdim abi. Tam doğdum.
Tam Mete şu kodu yazıyorum.
Kuzi yaz. Ben figürü oyalayacağım az.
dokuz dokuz dört dokuz dokuz dört üç iki altı dokuz dur dokuz dört üç iki sıfır dokuz
Kuzi sen figür bende, sen yaz. Figür bende.
Vallahi tüm Robux'um boşa giderse.
dört üç iki sıfır. Aga herkes üst kata çıksın. Yoksa figür taramalıya biliyor. Mete üst kata çık.
Kuzi nerede figür?
Mete gel gel üst kata çık, üst kata çık. Mete şu an sol kitap.
Gidiyor bir şey gidiyor.
Mete ata bak sen oradaki dolapta saklan, ben buradaki dolaba giriyorum.
Kuzi koş.
Ya da giremiyorum. Durun aga açıyorum kapıyı.
Kuzi dur. Ne gelecek figür?
Geliyor.
Bana geldi, bana geldi.
Dur şu an kalp atışı mı yapıyorsun?
Figür burada şu an.
Ata orada saklanma.
Evet evet ben yapıyorum.
Aga tamam gittiğinde söyle.
Figür bitti bitti bitti. Saklanın, çabuk saklanın. Figür bitti.
Ata.
Nerede şu an? Nerede şu an?
Ata, Ata şu an Heartbeat mini game'ini yapıyor. Üst katta. Dur alt.
Flash sen bize info versene oğlum.
Aga alt kata. Tam alt kata indi, alt kata indi.
Nerede şu an? Nerede şu an?
Mete çık dolaptan.
Yanlışlıkla lobiye girdim.
Çıkın dolaptan. Çıkın dolaptan.
Ta çabuk gir şifreyi, çabuk gir. Ben gözlüyorum.
A tamam gel. Açık açık açık.
Oh.
Tamam.
Yes ama ha.
Yay!
Kaç ama bir çalayım.
Crucifix'i ben alıyorum bu arada. Tamam aldım. Skeleton Key'i de alıyorum.
Tatlılar.
Alamıyorum, param yok.
Tatlılar.
Skull Skeleton Key'i başka biri alsın. Benim param
Ben
Bu ne lan?
yok.
alamam.
Bu skeleton'a şey basılı tutunca ne oluyor? Nasıl ya?
Aga param yok benim.
Ne alayım?
Skeleton Key'i alın. Skeleton Key'i al Mete.
Tamam ben aldım.
Ben bir şey almıyorum.
Ne? Aa, oyun içi paralarla alınıyormuş o.
Mete ata sen al.
Tamam.
Tamam.
Aldı. Alamadım. Param yetmiyor.
Oğlum nasıl yetmiyor hiçbirinizin parası?
Oğlum benim iki yüz yirmi var lan oyun içi.
kırk beş param var.
Oyun içi iki yüz yirmi var benim.
Aga oyunu bitirmek için Skeleton Key lazım değil.
Benim kırk beş var.
Değil mi? Arkadaşlar Skeleton Key size başka bir videoda göstereceğim.
Bilmiyorum.
Tamam mı? Ko- e, üzülmeyin. Skeleton Key'i size başka videoda göstereceğim. Zaten çok bir şey yok Skeleton Key ile yani yalan. Bir tane gizli odası var o kadar.
Ona lan.
Evet arkadaşlar bakın ben dediğim video her yerde topraklar taşmış. Bu pençe izleri. Bu pençe izleri sizce kime ait bu arada? O videomda da size sormuştum. Sizce kime ait?
Şey.
Geliyor.
Aa.
Halt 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 lan. Ana ne? Diyor. Lan çabuk. Ö, Crucifix. Aha Crucifix.
Öldüm.
Arkadaşlar! Dolaba saklanamadım, kurtardım. İşe yaradı lan. Harbiden dupe geldiği için kullanamadım Crucifix'i.
Ben öldüm ya. Vermeyeceğim daha.
Zaten veremiyorsun istesen de. Bu arada Crucifix işe yaradı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullandık Crucifix'i. Bekle, iki tane oda var. Mete benim zaten canım gitti. Mete sen gir birine. Ben çünkü yakalandım dupe'a.
elli yedi, elli yediye girdik Kuzey, elli yediye girdik.
Mete yok.
Ya nasıl girdi bu odaya? Odaya niye girdi bu?
Mete hayır, dupe'suz oda bulman gerekiyor, gel.
Hayır oğlum, ben odaya girmeyecektim ki, sayıya baktım odaya girdi beni. Keşke vitamin alsaydım ya.
Ben M T'yi izliyorum.
Ben, ben de var bir tabi daha tabi yok ki sen.
otuz Robux'um full boşa gitti.
Bu ne lan? Kuzi ne bu?
Hiçbir yer. Çakma Screech'e dikkat et.
otuz Robux'um çöp oldu.
Kuzi bir kere daha screech yerse beni ölüyorum ben.
Mete çıkış nerede oğlum?
Burada lan.
Nerede?
Gel gel. Hayır şey olma. Bing chilling.
Nereden? Ş-
Ah, halt var.
Yok ne alaka, Guiding Light bu. Yine mi karanlık ya?
Ha.
Mete pil lazım bana, acil pil lazım. Çakmam bitti zaten. Bu arada Crucifix'i cidden ben figüre falan kullanırım sandım. Raja kullandım ya. İyi ki almışım.
Aa, Screech ölüyordum.
Oh be! El feneri.
Bandaj falan var mı?
Mete el fenerini al Mete ama dur Screech geldi.
Aldım. Bandaj yok mu ya?
Mete yok bende bandaj.
Hani
Anahtar ya, lockpick kullanıyorum, uğraşamam gel.
Bu ne?
Aga oda. Ama işte bak burada Skeleton Key.
Oyunun sonundaki oda değil miydi bu? Bak Skeleton Key.
Aga işte yok Skeleton Key'imiz ya. Skeleton Key. Rush geliyor. Saklan Mete. Saklanacağım yere sak. Bu arada Mete dur ben gireyim. Ha Rush gerçi dupe'lu odaydı bu lan. Rush dupe'u açmış. Tam yetmişe giriyoruz. Bekle. Ya yine mi dupe? Mete ben deneyeceğim şansımı. Mete altmış sekiz diye hatırlıyorum. Ben altmış dokuzdan gireceğim. Evet doğru çıktı.
Yok, Kuzey.
Heh.
Seek geliyor saklan.
Aga aynen. Aa sonunda batarya.
Aynen hey Allah benim chilling. Ne? Duplo da. yetmişteyiz, yetmişteyiz. yetmiş bire gir.
Evet. Mete bu arada oran normalde kanlı oluyordu.
Aynen hey Allah.
Sen hızlı davrandığın için görebildin. Bir süre sonra siliniyor oralar. Tamam mı?
<laughs>
Rush gelmiyor değil mi?
Halen izliyorum şey, kaçıncı kapıdasın? Bir yere geldim.
Geliyor lan, Rush geliyor, Rush geliyor oğlum.
Aynen aga. Lan! Ha sik geldi, korktum.
Ha Rush demişim. Seek işte.
Arkadaşlar siyah kafa geliyor, kaçın.
Abi. Mete orta.
Niga.
Orta.
Ben de bakıyorum.
Mete sağ.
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 S- orta.
Oo bitmedi lan.
Kuzey dibimden geliyor ses.
Sağ orta.
Ben bakıyorum arkanıza.
Orta sağ.
Sağ.
Mete yakın, biraz yakın. Mete yakın. Birazcık.
Uzakta.
Öldün mü?
Neye öldüm ben?
Aga elleri öldün ya. Of ya. Aga tek kaldım gençler.
Abi ben e ele, lan ele çarpmadım. Sen gördün mü beni?
Gördüm. Bu arada çarpmadan ölmeden önce
Orada çarpmadım.
Aga orada dikkatli olmanız lazım.
Seek donup kaldı biliyor musun? Hareket etmedi. Kapıya takıldı.
Arkadaşlar tek kaldım. Mete zaten Reviver'ı kullandı, bir daha kullanamaz.
Mete öldü mü?
Yok lan ölmedim nerede?
Italy.
Aga pıst geldi. Nerede bu Screech? Am
Ben de gözükmesi gerekiyor ama üstünde uçması gerekiyordu.
En baş geliyor.
Geldi.
Ha geldi. Oha! Oyunum kastı.
En baş.
Çıkma. Çıktım geldi. Geliyor.
Heh, bitti. Lan en baş orada kaldı, yeşil ışık. Heh tamam.
Kapıya sıkıştı.
Oğlum en başı gördüğünde ölüyorsun zaten artık.
Harbi eskiden gene biraz da sonra geliyordu da daha azdı hatta. Hatta daha uzundu. Altı kez falan geliyordu.
Rush geliyor. Aa. Kuzey seksen altı, seksen altı, seksen altı, seksen altıya gir. seksen altıya gir. seksen beşteydi, seksen altıya gir.
Mete har...
Bir kapıya bak, bir kapıya bak.
Rush.
Tam doğru. Ben sayayım ya. seksen altı, seksen yedi desin.
Geldi.
Tamam.
Ben Rush'ı birine benzetiyorum.
Aramakla uğraşmayacağım.
Kuyu yeniden canlanma geliyor, dolaba gir.
Aga Guiding Light geliyor.
<laughs> Kime dokunsaydın hemen gitme.
Baba.
Kayıttayım bu arada değil mi lan? Kayıttayım zaten.
Çimene dokun.
Çok iyi kime, do kime dokundun be.
Kuzey çimene dokun.
Aga çim... Aga çimene azıcık dokunayım. Oy. Dırrrr şibil dop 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 dop. Yes.
Normal bir şekilde dokunsaydın yani.
Ay.
<laughs> Bir de bakarak gidiyor.
Vay, sizi özleyeceğim arılarım.
Anılarını <laughs> yaşadı.
Kuzey örümceğe o da bir insan demiş insan.
doksan bak, doksan.
Oğlum Kuzey Kuzey şey biz köydeyken
Bak bak. Ana ne? Ya aga Sl- Snyder geldi ya. Snyder'dan nefret ediyorum.
o ne?
Aga tuzak gibi bir şey.
O ne?
Yere bakman gerekiyor.
Ata.
Hani Spider-Man yani. Hani hani hani. Hani.
O ne bu arada?
Her her odada rush geliyor oğlum.
Başı geliyor, dolaba gir. Aga Rafs geliyor.
Harbi niye? Kuzey bir daha gir, bir daha gireceksin. Bir daha gireceksin.
Evet kesinlikle. Her odada böyle çok sıkıcı.
doksan beş bu arada.
Hadi lan yüze gelin.
doksan altı.
Yeni yüz iki yüz falan yok mu bu sefer?
Ananı yeter. Vitamin
Rush gelecek bu arada.
Kuyu canın çok mu gitti lan?
pst geldi.
Bakıyorum abi etrafında kafamda bir şey uçuyor.
Yok Kuzey yok yok. E,
Hadi yüz doksan dokuzdaydı. yüz mü? doksan dokuz hadi. Aa, kapıda hala. Baga girdi.
Lan kapıda kaldı. Heh.
Heh, kapıyı açmaya çalıştı herhalde. Figür kilitlemiştir.
Dur.
O ne lan?
Yüzüncü oda.
Hadi bakalım. Kuyu kapı geliyor, saklan. <laughs> Açtığı kapı, açtığım kapı üstüme koştu gece üçte. <laughs>
Aga bu arada ne yapacağım bilmiyorum, siz biliyorsunuz mu?
Ben de bilmiyorum.
Kuzey kürüsü geliyor.
İzledim ama uzun bir cutscene var, onun dışını bilmiyorum.
Kuzey Keysek geliyor.
Lan açtım.
Quick
Kuzey Keysek geliyor,
Lan
anahtar geliyor, kaç.
sakla.
bekle, asansör gücünü açabiliyorum. Bu ne oğlum?
Kuyu asansör gücü geliyor.
Şey lazım dedi.
Kaç. Dolaba gir. <clears throat> Ha, evet bir şey alacaktın. Öyle açabiliyorsun. Ve figür orada. Direkt kaçacağım figürden, hazır ol. Arkana dön, direkt kaç. Öyleydi galiba. Bilmiyorum. Lan ne yapıyorsan yap, ben de bilmiyorum.
Kurtu oldu. Lan rap şarkısı mı bu? Bu ne oğlum, bu nasıl müzik? Rap şarkısı bu. Kuzey çok uzakta şu an. Yani sadece bir koridor arkanda ama. Vitamin ye vitamin.
Vitamin Y. Evet abi, vitamin Y. İçme abi. Yiyebilirsin. Zamanı geldi.
Aga açılmıyor. Lan bu kapı niye aç?
A doksana gidiyor abi orası.
doksana mı gidiyor?
Abi A yüz bire gidiyorsun orada.
Kuzey figür geliyor. Saklan.
Bu ne ya? Ama ben niye göremiyorum?
Kuzey saklan bir.
Ne dur.
Kuzey geliyor geliyor arkamda.
Ben niye göremiyorum?
Oğlum eskiden bir gidip kayboluyoruz direkt, şimdi yani geliyor artık, iyi yani.
Yalnız şey fark ettim. Ha doğru. Neyse. Yaptın mı kuyu? Cehennem yolu. Acaba bir şey diyeceğim. Bitirmek için düşünsene, o anahtarı istiyormuş QuiX. O anahtar var diye sandıkları aç.
Skeleton Key.
Bu ne abi?
Ne yapacağım aga burada? Bu ne, bu ışık var.
Adenet Kuzey, Adenet patlayacak, patlayacak ve herkes getirecek.
Başarısız diyor abi. Ne başarısız?
Bir anda God of War'a geçtik arkadaş.
Oğlum basılı tutuyorum, başarısız diyor sonra.
Demek ki bir şey lazım.
Anlamadım. Sonuna, sona hiç spoiler almamıştım bu arada ben.
Ve sen burada kaldın ya.
Şu an ilk defa görüyorum. Tepkilerim falan her şey sıfır.
Ben de.
Nerede oğlum bu figür?
Mete nerede?
Arkadaşlar figürü kaybettim. Ben bakıyorum arkadan.
Oğlum şu an
Değil herhalde.
Elevator power yapacağım bu arada.
Mete yok oğlum, şey diyor. E, Poppy Playtime'da hani şey koyuyorduk ya, elle bir şeyler toplayıp koyuyorduk. Onlardan istiyor. Onlar gibi bir şey.
Chapter ikiden mi bahsediyorsun?
Hayır bir.
Kuzey önünde önünde adam.
Ben bilmiyorum.
Nasıl önümde?
Önünde koş. Oğlum kulaklıksız daha iyi ses kasıyorum ben, yemin ederim. Oğlum Guiding Light buraya yönlendiriyorsa buraya girmen gerek. Ne yapacaksın ki?
Ben sesi kapayıp oynuyorum.
Aa bak burada bir şey. Aha yes, işte bunlardan istiyor.
Kuzey önünde önünde.
Allah. <laughs> Ne güzel geçti lan normal bir insan markete giderken.
Önünde önünde bakma.
Bakayım gidiyor. Geri mi gelecek? QuiX şu an senin topladığın şey ne?
Önünde şu an.
Aga reaktör için bir şey topluyorum. Tamam anladım anladım ne yapacağım.
Oğlum sonu çok zor olmuş ya. Eskiden direkt görebiliyordun Raş'tan.
Harbi oğlum Hasan şey yapıyordum bir tane.
Evet oğlum. Ben şey figürü geçtiysem zaten yüzde yüz win vardı. Win de oyun eskiden. Tamam aga bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha lazım.
Hadi bakalım.
Info vererek bu arada bir yerlerden geçerken ses ses.
Oğlum keşke böyle siyik de böyle uzun bir şey olsaydı.
Solunda
Böyle koşmalı olsaydı da.
orada olması gerek bize.
Biliyorum aga sar değilim de. Buraya geçmem gerek.
Tam, tam önünde şu an hiç şey, hiç ses yapma bak. Sol.
Ne sol?
Mavi ışıklar değil mi oğlum?
Önüne gelecek bu arada. Yok Kuzey önüne geliyor.
Hani ya ben niye göremiyorum?
Oğlum niye gelmedi? Tamam şu an önüne gelecek ama. Gelmezse e, çıkıyorum, her şeyi bırakıyorum. Tamam geçti.
Ses kasıyor lan şu.
Sen ışıkları, ışıklar sende açık mı?
Aha. bir, iki, üç, dört.
Orada sol ön. Figür önünde.
Oha.
Bala, ba, bala öyle bir ballısın ki ağzından bal akıyor kızım.
Figür adamsın.
Evet abi çocuk konuşurken ağzından bal fırlıyor.
<laughs> Ağzım yüzüm bal oldu kuzi.
Evet.
Lan.
<laughs> Ayak seslere bak lan.
Oha!
<laughs> Bir milyar tane
Ne oluyor lan?
Lan dört lan dört kol. İki tane var.
Lan! Koş!
Oğlum bir tane değilmiş bunlar. Yüz milyar taneymiş.
Koş!
Figür yüz milyar tane parçaya ayrıldı.
<laughs> Kaçışları çok iyi değil miydi?
Koş!
Bitti mi?
Lan nasıl bitmedi?
Oğlum yüz milyar tane figürden kaçman gerek şimdi de.
Ne yapacağım şimdi?
<laughs> Görmedin mi yüz milyar tane figürü? Onlardan kaçacağım ben. Aa!
Şuraya inemiyorum şu an.
Aşağı
Aşağı e, reaktöre bak bir.
Lan inemiyorum inemiyorum.
Aşağıda reaktörde bir şey var.
Açılmıyor. Görünmez blok var.
alevlere gitsen ölürsün bence. Denesene. Çok canın yok.
Yok yok.
Ama tek de yiyebilirsin.
Ölürüm ölürüm. Şu
Bize tamam o zaman ya.
Ha şu şey. Klasik oyun.
Ha.
Aa eski şey. Tekte yapsana.
dört dört beş bir yedi iki sekiz iki altı sekiz.
Tekte yapmaya çalış. Aha. Şey.
Koş, kapıyı kırmaya çalışıyor. Geliyor mu?
Amoguslardan kaçıyoruz.
Gelmiyor.
Yes!
Yes, kazandın, bitirdin.
Yes!
Ha, ne güzel yapmışlar lan.
Yes!
Biraz farklı duruyor.
Arkadaşlar Doors'un expert olduğumu bir kez daha kanıtladım. Tekrar da oyunu bitirdim, yere yattım. Lan ne oluyor anasını dedim.
Yeter artık diyorsun.
Peki dört kişiyken ne oluyor? dört kişi de yere mi yatıyor?
<laughs>
Bir de on iki kişiye düş. Ne oluyor?
QuiX üstünden bir şey var.
Ananı! Ne oluyor anası? Bu ne ara oraya çıktı?
QuiX asansör geliyor dolu. O figüre saklan.
Ne oluyor, ben niye twerk atıyorum?
<laughs> Bak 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 bak.
Ananı!
İyiymiş ha, iyiymiş o.
Devam edecek.
Sen, sen niye
Aga.
Biraz daha twerk at.
twerk atıyordun abi?
Biraz daha twerk at.
Arkadaşlar şu ana kadar şu ana kadar en iyi yapılan Roblox oyunlarından birisi ya.
<laughs>
Gerçekten abi. Skeleton Key'i size göstermedim fakat başka videoda bunu size göstereceğim. Hatta başka şeyler de deneyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada evet, Flaze Ata'dan son bir söz sizden duyalım.
<clears throat> QuiX öldü.